Saturday Hobby'den herkese merhabalar. Bugün sizlere makrome duvar süsü olarak yaprak yapacağız. Bunun için kullanacağım ipim Rinatura pamuk makrome ip. Tek büküm taranabilen üç milim kalınlığında üç yüz otuz gram ip kullanacağız. Yaprak yapımı için de tarak ve makasa ihtiyacımız var. Ölçüm yapmak için de metre kullanacağız. Şimdi nasıl yapılır tarifimize geçelim. Yaprak yapımı için ben bu şekilde iplerimi kestim. Bir tane seksen santim uzunluğunda bir ip kestim. on altı tane de on sekiz santim uzunluğunda ip kestim. Şimdi bu kestiğim ipleri bir tanesini alıyorum, ikiye katlıyorum ve katladığım bu uzun ipin altına bu şekilde koyuyorum ve diğer ipimi alıyorum. Bunu da aynı şekilde ikiye katlıyorum ve buradaki yuvarlak boşluktan buradaki katlanan kısmını içine alıyorum. Üst kısmındaki bu katlanan kısmı da alttaki yuvarlağın içerisinden geçiriyorum ve bu şekilde sıkıştırıyorum ve bir tane kare düğüm gibi yapmış oluyoruz. Yine aynı şekilde ikiye katlıyorum, altına bırakıyorum. Tekrardan diğer ipi ikiye katlıyorum. Buradaki yuvarlak kısmından buradakini alıyorum. Buradaki katlanmış yerini de alttaki yuvarlağın arasından geçiriyorum. Ve bu şekilde sıkıştırarak yukarıya doğru çekiyorum. Hepsini bu şekilde takalım. sekiz tane ipimi bu şekilde taktım. Şimdi tarama işlemi yapalım. Bu şekilde tel tel olacak şekilde hepsini tarayalım. Evet, bu şekilde tarama işlemimi tamamladım. Şimdi yaprak modelini vermek için de makasla keselim. Ben şöyle biraz çapraz tutacağım. Şimdi buradan istediğiniz gibi ya yuvarlak kesebilirsiniz, düz de kesebilirsiniz. Ben alışagelmiş bir şekilde keseceğim. Biraz yuvarlak yapacağım bu şekilde. Dışta kalan böyle uzunlarını kesiyorum.
Yuvarlak bir yaprak yapacağım. Diğer tarafını da aynı şekilde döndürüyorum. Tekrardan tarıyorum. Tekrardan buradan yuvarlak bir şekilde yaprağımı kesiyorum. Yapacağımız yaprağımız bu şekildedir. Ben birkaç tane bu şekilde yaptım. Ana gövde kısmındaki ipini bir uzun bir kısa olarak yaptım. Siz de istediğiniz ebatta yaparak bu şekilde uç kısmını katlıyoruz ve çubuğumuza bu şekilde takıyoruz. Siz de istediğiniz yere farklı renklerle de yaparak takabilirsiniz. Makrome yaprak duvar süsümüz bu şekildedir. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Daha fazla örgü modelleri için Saturday Hobby kanalına abone olmayı unutmayınız. Keyifli örgüler dileriz. Hoşça kalın.